Ne diye herkesin anasının babasının emeğiyle kurulmuş altmış yıllık şirketlere pat diye çöküyorsun? Kul hakkı yemiyor musun? Nasıl vereceksin hesabını? Nasıl vereceksin? Bugünkü kudret yok. Bir yarın bir gün gelip de bilmem kaç yaşında bilmem nerede yalvarırsın yattığın yerde canım çıksın diye, Allah almaz canını, çektirir sana. Millete bu çektirilir mi? O yüzden biz kimsenin saçına başına bakmıyoruz. Aklını başına al diye dedim ben onu sana. Gidenlere diyormuş genel başkanınız böyle yaptı, ben size kötü davranacağım. Cürümün kadar yer yakarsın. Hadi. Cürümün kadar yer yakarsın. Her şeyin bir sınırı var. Bir gün çıkarım, isim isim tane tane anlatırım, bakalım sen çocuklarının yüzüne bakabilecek misin? O ne havalar ya böyle bunlar. Siz ne sandınız kendinizi? Ne sandınız kendinizi? Aklınızı başınıza toplayacaksınız. Kâbusunuz olur, rüyanıza girerim arkadaş. Bak böyleyim. Bugüne kadar Özgür Özel'in geçmişten bir şeyi kafaya takıp da yapmadığı bir şey var mı? Söz verip de yapmadığı bir şey var mı? seksen yedi Soma davası takip etmişim ben. Para mı dağıtıyorlar orada? Sizin gibi paranın mı peşindeyim ben? seksen yedi Soma davası takip etmişim. Niye? O üç yüz bir tane eşin, ananın, babanın, yüz otuz tane çocuğun, içeride yanan babasının adalet talebi yerde kalmasın diye ya. Ben size